Çekme. Çekme. Oğlum çekmesene. Çekme. Çekme. Yumruğu koyacağım kafa. Ya oğlum çekmesene. Çekme.
Adem
Çek çek. Çek senin de kalıbını sikeyim. Çek.
Oğlum amca elli Sen mi çekiyorsun?
Çekme lan. Çekiyorsun.
Yok çekmiyorum.
Çekiyorsun. Bıraksana. Bir de ya bir yapma be. Ya çekmesene. Ya yürü git lan. İşte ben bekliyorum ne zaman vereceksen de resim çekme. Oğlum niye videoya çekiyorsun? Çekme. Çekme. Oğlum çekmesene. Çekme. Çekme. Yumruğu koyacağım kafa. Ya oğlum çekmesene. Çekme.
Adem.
Çek çek. Çek senin de kalıbını sikeyim. Çek.
Oğlum amca elli Sen mi çekiyorsun?
Çekme lan. Çekiyorsun.
Yok çekmiyorum.
Çekiyorsun. Bıraksana. Bir de ya bir yapma be. Ya çekmesene. Ya yürü git lan. İşte ben bekliyorum ne zaman vereceksen de resim çekme. Oğlum niye videoya çekiyorsun?